Suriye, Yemen'de yine çok kısa sürdü Yemen'deki hadiselerde. Başladı ve bitti. Ama Suriye'de yirmi üç aydır devam ediyor. Tam yedi yüz gün. Bitmedi. Henüz de biteceği yok. Ne zaman biteceği de belli değil. Niye uzadı bu kadar? Halbuki yani Libya'ya müdahale eden, Irak'a müdahale eden efendim Batı güçleri Suriye'ye müdahale edemez miydi? Suriye'nin böyle gelişeceğini öngörememişler miydi? Hayır, öyle değil. Suriye'de bir amaç var. Bunu Milliyetçi Hareket Partisi olarak toplumun, düşünenlerin, televizyonların dikkatine sunuyorum. Suriye'de bir amaç var. Suriye'deki olaylar, yani bu iç savaşa dönen olayların bir farklı amacı var. Suriye'deki olayların baskısıyla Türkiye'yi dönüştürmeye çalışıyorlar bize göre. Türkiye'nin yumuşak karnı bu P K K saldırılarıyla oluşan bir ayrışma, bir çatışma, bir efendim bölünme korkusunu Suriye üzerinden de tetikleyerek, yani Suriye'deki olaylardan sonra Suriye parçalanacaksa Suriye'nin kuzeydoğusunda veya kuzeyinde aynen Irak'ın kuzeyinde olduğu gibi bir Kürt siyasi yapılanması kurulacaktır korkusu, baskısı Türkiye'yi kendi iç meselesi olan Kürt meselesini, bu Kürt ayrılıkçı meselesini sonuca erdirmek gibi bir mecburiyeti Türkiye'nin önüne koydular.
Yani İmralı sürecini hızlandırmak, anayasayı hızlandırmak için kullanılan bir
Duran, hızlandırmak, tabii yani Suriye, Suriye'deki iç savaş Türkiye'nin kendi dönüşümünü, yani kuruluş hukukunu değiştirmek, Türkiye'nin anayasasını değiştirmek, Türkiye'nin siyasi yapısını değiştirmek, devletin siyasi bütünlüğünü, idari yapısını değiştirmek için bir manivela olarak kullanılıyor.
unsur diyorsunuz.
Çünkü Büyük Orta Doğu Projesi kapsamında eğer Türkiye'de bu proje kapsamında parçalanacaksa bunu bir iç savaşla yapabilmeleri mümkün değil. Suriye'de, Libya'da, Mısır'da olduğu gibi. Niye? Çünkü Türkiye bir NATO ülkesidir. Bir NATO ülkesinde bir iç savaş çok faydalı gözükmüyor. Ayrıca mümkün de değil. İşte otuz yıldan bu yana P K K ile kırk bin, elli bin insanımızı katletmiş olmalarına rağmen Kürtlerle Türkleri sokakta dövüştüremediler. Bunu denediler, başaramadılar. Baktılar ki bu olmayacak. Yani bir ülkenin parçalanabilmesi için önce halkının parçalanması lazım. Halkı birbirleriyle Suriye'deki gibi kan davasına, kardeş kavgasına dönüşür. Arada kan akarsa parçalanır. O zaman ülke parçalanır. Ama otuz yıldaki bu kadar kan akmasına rağmen aynı sokakta Kürt, Türk beraber yaşıyor.
O sonuçsuz kaldığı için şimdi başka bir plan uygulanıyor diyorsunuz.
Birbirlerinin sonuçsuz kaldığı için şimdi bir başka plan, yani Suriye'de bu olayların bu kadar uzun süre devam etmesi ve özellikle de bizim hudutlarımızda devam etmesi ve özellikle de terörün bize yansıması, işte Cilve Gözü'nde olduğu gibi, Akçakale'de olduğu gibi, uçağımızın düşürüldüğü gibi bundan sonra daha çok fazla olaylar da bekleyelim. Olacak olaylarla bir şey söylüyor uluslararası güç. Diyor ki ey Türkiye, hızla kendi iç meseleni çöz. Yoksa yangın geliyor. Yangın geliyor. Bak bu Cilve Gözü'nde patlattığımız aracı Reyhanlı, Hatay'ın Reyhanlı kazasında on kilometre ilerideki Reyhanlı kazasında da patlatabilirdik. Çok kafamızı bozmayın, gelir Ankara'da patlatırız. Amerika Birleşik Devletleri Büyükelçiliğinde de patlatabiliriz. Bir tehdit bu. Bir böyle Türkiye.
Uluslararası güçlerin tehdidi diyorsunuz.
E, gayet tabii.
Ve sürüklendiği yerde, e, Türkiye'nin sürüklendiği yerde Büyük Orta Doğu Projesi kapsamında parçalanmak mı?
E, gayet tabii.
Sözlerinizden bu çıkıyor.
Gayet tabii haritalarını gördük, beraber gördük haritalarını. Hatta Sayın Başbakan'ın diline düşürdüler. Gaflet ötesi bir durum tabii. Sivas'ın ötesine gidemiyorsunuz diye muhalefeti suçlarken P K K'nın yayınladığı haritalarda, e, efendim NATO'nun yayınladığı haritalarda, Büyük Orta Doğu Projesi'nin yayınladığı haritalarda Sivas'ın ötesi çiziliyordu. Başbakan da muhalefet işte Sivas'ın ötesine gidemiyorsunuz diye böyle bir ayrım ortaya koyarak milletin kafasında, şuur altında bir şeyi hazırlıyor.